Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün bir baklava tarifiyle karşınızdayım. Ee, öncesinde ben hamurumu yapıp hazırlamıştım. Ee, bu videonun uzun olmaması için hamur yoğurma kısmını eklemedim. Ama kanalımda e, birebir sadece baklava hamurunu e, anlatmış olduğum video mevcut. Linkini açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da baklava hamurunu nasıl hazırlıyorum bakabilirsiniz. Şimdi ben e, bezelerimi ayarladım. Akşamdan hamurumu yoğurdum. Bu bir e, mevlid için yapıyorum bu baklavayı. Hemen şöyle doksan gramlık bezeler e, ayarladım kendime. Şimdi ilk başta nişastayı bol kullanacağım. Daha sonrasında hiç kullanmamaya dikkat edeceğim. Yani ilk etapta bu koymuş olduğum nişasta size fazla gibi gelmesin. Daha sonrasında ekleme yapmayacağım. Siz de eğer e, açacaksanız ilk önce nişastasını bol kullanın. Ardından e, nişasta eklememeye dikkat edin. Gerekli durumlarda böyle çok yapışma olursa hafif serpiştirebilirsiniz. Hemen şimdi açmaya geçiyorum. Bir tepsi için yaklaşık doksan gramlık bezelerden dokuz adet kullanacağım. Düz kesim bir baklava olacak. Şimdi hemen açmaya başlayalım. Birinci bezemizi açtık. Hemen tepsimize döşüyorum. Kenar kısımlarını kesip yerleştireceğim tepsiye. Birinci yufkamı güzel bir şekilde tepsime yerleştirdim. Şimdi hemen böyle aralarına her kata böyle hafifçe tereyağı erittim, ondan serpiştireceğim. Fakat bunu bir kaşıkla değil de şöyle bir e, fırça darbesiyle gerçekleştirin. Yoksa çok dökersiniz. Şöyle hafif damlacıklar aralarına serpiştirelim. Ardından ben burada e, fındık kullanıyorum iç harcı olarak. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Her katına serpiştireceğim hafif hafif. Böyle daha güzel oluyor. Dediğim gibi bu e, bir mevlüt için hazırlamış olduğum bir baklava. Sizlerle de çekip paylaşmak istedim. dokuz bezemi bu şekilde açacağım, döşeyeceğim. Arasına yağ ve iç harcını koyacağım.
Birinci bezemiz tamam. İkinci bezemi de açtım. Şöyle göstermek istiyorum büyüklüğünü size. Gerçekten e, aslında bezelerimi de küçük tuttum. doksan gramlık. Bazen yüz yüz elli gram açıyorum çoğu zaman sipariş baklavalarda. Bunu doksan gramdan tuttum ama yine ona rağmen çok büyük oldu. Benim normalde e, bu kullanmış olduğum oklava bir metrelik. Onunla doldu. Neredeyse taştı. E, siz de mutlaka baklava açarken kalın oklava kullanın. Yani ince oklavayla bu e, büyüklükte açamazsınız. Bir de kullanmış olduğunuz un baklavada çok çok önemli. İyi yoğurmak, iyi bir şekilde pişirmek, şerbetinin kıvamlı olması. Baklava açamam diye bir şey yok. Açarsınız fakat her şeyde olduğu gibi baklava açmanın da püf noktaları var. Onlara dikkat ettiğiniz takdirde sizler de çok güzel baklavalar açarsınız. En önemli kural birinci derece baklavalık böreklik un kullanmanız. Ununuz iyi olursa ve iyi yoğurursanız, baklava hamurunuzu güzel bir şekilde dinlendirirseniz kolaylıkla açarsınız. Hiç zorlanmazsınız. Şimdi hemen ikinci açmış olduğum yufkayı da tepsime döşüyorum. Şöyle. Kenarlarını da bu şekilde kesiyorum. Bunları da yine arasına döşeyeceğim. Dem-, e, söylediğim gibi baklava hamurunun, e, tarifini daha önce detaylı bir şekilde sayfamda paylaşmıştım. Linkini açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Her zaman çekemiyorum çünkü bazen çok yoğun oluyorum. Ama bu sefer sizinle paylaşmak istedim. Şöyle şu şekilde döşüyorum. Bakın incecik tül gibi çok ince açtık.
Üçüncü açmış olduğum yufkayı da yine tepsiye döşüyorum. Yedinci bezemizi de güzel bir şekilde açtım. Şöyle büyüklüğünü size göstermek istiyorum. İnceliğini size göstermek istiyorum. Gerçekten tül gibi bir yufka. Bütün hepsini bu şekilde açtım. Dediğim gibi bezelerimin gramajlarını düşük tuttum. Ona rağmen yine hazırladığımız hamur gerçekten çok güzel oldu. İyi yoğurduk. Güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi hemen bu bezeyi de tepsiye döşüyorum. Son iki bezemize iç harcı koymayacağım. Onların sadece ara katlarını hafif fırça darbesiyle yağlayacağım. Sekizinci bezemizi de böyle hemen ekleyeceğim.
Dokuzuncu ve son bezemizi de açıyorum. Artık baklavamızın son bezesi bu. Dediğim gibi son iki katına fındık serpiştirmedim. Sadece fırça darbesiyle yağ serpiştirdim ara ara. Şimdi bunu da güzel bir şekilde açacağım. Kenar kısımlarını alta döşeyeceğim. Diğer geri kalan en üst, yani kapak kısmına kullanacağım yufkayı da en son sereceğim. Çok kolay, hemen açılıyor zaten. Benim bir yufkayı açmam böyle bir buçuk iki dakika arasında değişiyor. Dakikalar içinde bir tepsi baklavayı yapmış oldum. Dokuzuncu ve son bezemizi de tepsime döşüyorum. Çok büyük açıldılar gerçekten. Şimdi şuraları elimle kesiyorum ki fazlalığı daha çok bırakabilmek için. Çünkü bunu kapak olarak kullanacağım. Baklavanın iç kısmına doğru bastıracağım onu. Kıvıracağım yani iç kısmına doğru. Şimdi şöyle şunları alayım. Şimdi şu kapak olarak ayırdığım bezemi şöyle başka bir küçük oklavaya doladım. Bunu en son üzerine kapak olarak kullanacağım. Şimdi hemen bu artan kenar kısımlarını dediğim gibi son iki kata iç harcı koymadım ki keserken fındıklar pişerken baklavanın üst tarafına çıkmasın diye. Bunları döşeyeyim, ardından kapağını koyacağım. Baklavamızı güzel bir şekilde böyle yarı kesimini gerçekleştirdikten sonra hemen burada iki yüz elli gram tereyağını güzel bir şekilde erittim. Hemen yağını dökeceğim. Geri kalan kesimini o şekilde devam edeceğim. Daha kolay kesersiniz bu şekilde. Ee, yağını da güzel bir şekilde erittim. Altında kalan ve e, üst kısımda kalan tortularını güzel bir şekilde süzdüm, aldım. Hemen her yerine gelecek şekilde yağını döküyorum. Ardından geri kalan kesimini yapıp fırına pişmeye göndereceğim.
Baklavamızın kesimini de gerçekleştirdik. Şöyle klasik kesim bir baklava e, hazırlamış oldum. Şimdi bunu e, önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında, e, benim fırınımda ben her zaman öyle pişiriyorum. E, yüz elli derece önceden ısınmış fırında yaklaşık iki saat, duruma göre iki buçuk saat. Yani fırınınızın pişirme e, hızına göre pişme süresi değişebilir. O yüzden kontrollü pişirelim ama benim fırınımda iki saat kadar e, baklavayı pişireceğim. O pişerken şerbetini de hazırlayacağım. Şimdi pişmek üzere baklavayı fırına gönderiyorum. Baklavamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. iki saat boyunca yüz elli derece fırında pişirdim. Şimdi hemen sıcak baklavaya ılık şerbetimizi döküyorum. Gördüğünüz gibi şerbetimiz de oldukça kıvamlı. Yarım saat boyunca orta ateşte kaynattım. Güzel bir şekilde şerbetini de koyup baklavamızı dinlendirmeye bırakacağım. Bunu bir mevlid için yaptım. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun, şifa olsun inşallah. İçine hiç kabartma tozu koymadım. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. E, hamuruna hiç kabartma tozu koymadığım halde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde katmanları ayrılıyor baklavamızın. Çok güzel bir şekilde kabarmış. E, bunun nedeni de çok ince bir şekilde açtık. O yüzden sizler de ince açarsanız, kabartma tozu koymazsanız bile baklavalarınız böyle güzel kabarır. Tatlımızı güzel bir şekilde şerbetledik. Şöyle hemen bitmiş halinde size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi hiç kabartma tozu kullanmadım e, hamurunda. Ona rağmen şöyle katmanlarını size göstereyim. Çok güzel oldu gerçekten. Çok da güzel pişti. Ağır ağır pişti. E, sizler de mutlaka yapın, deneyin. Takıldığınız bir yer olursa şayet yorumlar kısmında buluşalım. E, elimden geldiğince yazarsanız yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videomun altına verdiğim emek için kısacık da olsa bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bir sonraki güzel videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.